Tabii ki kabine toplantısı e, sonrasında bu soru da sorulacaktır. Neler aktarabilirsin kabine toplantısına dair bizlere?
Cengizhan Cevahiroğlu, kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında devam ediyor. İki buçuk saat geride kaldı. Toplantı sürerken çok sıcak gelişmeler yaşandı. Osman Kavala ile ilgili büyükelçilerin açıklamasının ardından Ankara sert tepki göstermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan sert açıklamalarını Eskişehir'de yapmıştı ve bugün kabine toplantısı devam ederken yine büyükelçilerden sosyal medya üzerinden yapılan açıklama bir anlamda geri adım attıklarına yönelik açıklamalar geldi ve Cumhurbaşkanlığı kaynakları tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları olumlu bulduğu belirtildi. İşte bu noktadan itibaren de gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından yapacağı millete sesleniş konuşmasına çevrildi. Hem e, büyükelçilerin açıklamasıyla başlayan e, süreci hem de bugün yapılan son değerlendirme, son açıklamayla ilgili değerlendirme yapmasını bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın millete sesleniş konuşmasında. Çünkü kabine toplantısı sürerken büyükelçilerden bu yönde açıklamalar gelmişti ve ilk not olarak bunu aktarabiliriz. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları olumlu bulduğu belirtildi. Toplantı hala devam ediyor. İki buçuk saat geride kaldı. Yoğun bir gündemi var kabine toplantısının. E, terörle mücadele operasyonları sürüyor. Bu kapsamda gelinen son durum, istihbarat bilgileri ve son operasyonlarla ilgili değerlendirmeler yapılıyor. Milli Savunma Bakanı'nın bu kapsamda bir bilgilendirme yapmasını bekliyoruz kabine toplantısı kapsamında ve dış gündeme ilişkin Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun da bir bilgilendirme yapacağını söyleyebiliriz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bütçe görüşmeleriyle ilgili yine kabine üyelerini bilgilendirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun bir programı var. Yarın Azerbaycan'da temaslarda bulunacak. Hafta sonu G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılacak. Hem zirve çalışmaları hem de ikili görüşmelerini gerçekleştirecek. İşte zirve öncesinde de son durum değerlendirmesi, atılacak adımlar ve görüşmelerle ilgili başlıklarında yine kabine toplantısında ele alındığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra koronavirüsle mücadelede elbette kabine toplantısında ele alınan bir diğer başlık olarak karşımıza çıkıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu kapsamda günlük vaka sayıları, aşılama ve yerli aşamada aşıda gelinen son durumla ilgili bilgilendirme yapacak kabine üyelerini. Söylediğimiz gibi çok önemli açıklamayı da Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının hemen ardından millete sesleniş konuşmasında yapacak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.